Merhaba arkadaşlar, bugünkü iddaa yorumumuza hoş geldiniz. Anıl arkadaşımız bize cumartesi günkü kuponunu paylaşacak.
Evet. İlk maçın Belçika Ligi'nden 338 kodlu Mons Kortrijk maçı. 11 maçta 2 beraberlik 9 mağlubiyet alan Mons kendi evinde Kortrijk'i ağırlıyor. Kortrijk geçen hafta Belçika Ligi'nin güçlü ekiplerinden Kulüp Brugge'yi yenmeyi başardı ve son 3 maçında 3 galibiyet alarak yükselişte olduğunu gösterdi. Kortrijk'in bu maçta zayıf Mons karşısında zorlanacağını düşünmüyor ve maç sonucu olarak 2 olarak kuponlarınıza eklemenizi tavsiye ediyorum. 1.90 oran kaçmaz diyorum.
1.90 oran gerçekten güzel yakalamışsın.
Evet.
Evet, teşekkürler. İkinci maçın hangisi?
İkinci maçım Türkiye Beko Basketbol Ligi'nden 806 kodlu Türk Telekom Banvit maçı. Bu sene önemli bir atılım yapan ve güçlü bir kadro kuran Türk Telekom yine kendi evinde yine güçlü Banvit'i ağırlıyor. Bence bu maçın favorisi yok. Türk Telekom maç sonucu 7.5 handikap verilmiş. Bu maçı kimin kazanacağı belli değil. Banvit kazansa dahi 8 sayı ulaşacağını düşünmüyorum ben. Maç sonucu 1 olarak kuponumu ekliyorum. 1.70 oran.
1.70 oran gerçekten yine çok güzel bir oran. Üçüncü maç olarak bize hangi maçı vereceksin?
Ukrayna Ligi'nden 174 kodlu Metalurg Zaporizhia Metalurg Donetsk maçını ekledim ben kuponuma.
Hı hı.
9-7'likten sonra ilk deplasman maçına çıkacak olan Metalurg Donetsk zayıf Zaporizhia ile karşılaşıyor. Donetsk deplasman baskısını üzerine atarsa bu maçı kazanır diye düşünüyorum ben. 2 liralık orandan maç sonucu 2 kaçmaz diyorum ve kuponumu ekledim ben bu maçı.
Bu oran herhalde en yüksek oran.
Yok. Bir sonraki maç kuponumda aynen.
Kupon. O zaman onu heyecanla bekliyoruz.
Onu da söyleyeceğim şimdi.
Şimdi dördüncü maçımız en yüksek oran dediniz ve bizi heyecanlandırdınız.
Evet.
Bakalım neymiş.
Son maçım Türkiye PTT 1. Ligi'nden 191 kodlu 1461 Trabzon Ankaraspor maçı. 1461 Trabzon ve Trabzon halkı için bu maç çok duygusal ve zor geçecek. Hafta içinde yaşanan olaylar ve 1461 Trabzon'un teknik direktörün vefatıyla hepimizi üzdü.
Evet. Gerçekten üzmüştür takımı.
Evet. Bu duygunun maça yoğun kazanmasına dönüşeceğini düşünüyorum ben. 2.40 olmasına rağmen cumartesi gününün en güvendiğim maçı olarak sizlere öneriyor ve maç sonucu 1 olarak kuponlarıma ekliyorum.
Evet, çok güzel bir kupon oldu.
Evet.
Gerçekten.
1'e 15-50 oran gayet güzel bir oran. 4 maç cumartesi günü için.
Hı hı. Gerçekten evet, çok güzel olmuş.
Evet. Ben kuponumu 10 misli yaparak 150 liradan inşallah.
Teşekkür. Kazanmayı umut ediyorsun. Biz de size çok teşekkür ediyor. Bize verdiğiniz bilgilerden dolayı. İyi günler diliyorum.